İyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
Neden sayı atmadınız ki?
Hadi canım. Alt tarafı bir sayı.
Bir sayı deyip geçmeyin. Maçı kazanacaktınız.
Ve basket topunu. Aslında basket topu yerine başka bir şey kazandık.
Hı?
Ne kazandınız? Üç tane yeni arkadaş.
Hı hı.
Keşke bu basket topu sorununu çözmenin de bir yolu olsaydı.
O çözüldü bile.
Nasıl yani?
Artık her zaman birlikte oynayacağımız için topun kime ait olduğunun bir önemi yok.
Hay yaşa sen Hamdi. Ne güzel dedim bak.
Bu arada arkadaşlar, sabahtan beri söyleyeceğim. Biz sizi nereden tanıyoruz?
Biz de ilk başta aynı şeyi düşündük. Sanki yıllardır tanıyoruz sizi.
Tamam, ben buldum. Siz şu televizyondaki Kafadar Tayfa çizgi filmindeki çocuklara benziyorsunuz.
Doğru. Hay aklınla bin yaşa Hayri.
Evet evet. Onlara benziyorsunuz siz.
Biz mi? Asıl siz benziyorsunuz.
Olur mu canım? Birebir aynısınız.
Neyimiz aynı? Siz aynısınız.
Siz bak arkadaşım. Siz diyorsak siz.
Bunu netleştirmenin tek bir yolu var.
Neymiş o?
Maç yapacağız. Kaybeden Kafadar'a benzeyen taraf olur.
Tamam
Tamam, kabul. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.